Merhaba ben bugün sizlerle arkadaşlar. Size saati göstereyim. Kamera niye böyle lan? Kamera pislenmiş. Arkadaşlar bugün sizlerle size bir şey söyleyeceğim. Şimdi demiştim ki yani aynı demiştim Ahmet'i tanıyorsunuz. Onun yanında bir tane de İsmail var. Onlara daha fazla video çekelim mi arkadaşlar? Bana göre çekelim arkadaşlar. Sizce 10 like gelirse arkadaşlar, 10 like, sadece 10 like. 10 like gelirse, 2 de abone gelirse ne olacak arkadaşlar? Siz biliyorsunuz, İsmail ve Ahmet de kanalıma koyacağım ve oyun oynayacağız. Bu arada elimi kestim arkadaşlar. Bıçakla oynuyordum dedi. Şöyle domatesi gösteriyorum hatta. Şöyle bir kesildi. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Bay bay.